Eğer üç, altı ve dokuzun ihtişamını bilseydiniz, evrenin anahtarı elinizde olurdu. Sayılar sadece başka şeylerin sembolleri değildir. Gerçek ve canlıdırlar. Sayılar arasındaki ilişkiler rastgele ya da insan yapımı değildir. Sayılar aslında her şeyin oluştuğu temel parçacıklardır. Organik zekaya hoş geldiniz. bin sekiz yüz doksan sekizde Nikola Tesla'nın New York kırk sekiz East Houston Street'teki laboratuvarının bulunduğu bölgeye polis ve ambulansların gelmesine neden olan bir depremin o sırada üzerinde deneyler yaptığı ve ceketinizin cebine bile sığabilecek boyutta küçük bir makineden kaynaklandığı ortaya çıkar. Şaşkına dönmüş gazeteciler en azından anlayabilecekleri türden bir şey olduğu için bu olayın üzerine atladılar ve modern elektriğin mimarı olan Nikola Tesla olanları şöyle anlatır. Titreşimlerle ilgili deneyler yapıyordum. Makinalarımdan biri çalışıyordu ve onu binanın titreşimiyle uyumlu hale getirip getiremeyeceğimi görmek istedim. Makineyi kademe kademe yükselttim. Tuhaf bir çatlama sesi geldi. Asistanlarıma bu ses nereden geliyor diye sordum. Bilen çıkmadı. Makineyi birkaç kademe daha yukarı çıkardım. Bu sefer de yüksek bir çatlama sesi geldi. Çelik binanın titreşimine yaklaştığımı biliyordum ve makineyi biraz daha yukarı ittim. Birdenbire mekandaki tüm ağır makinalar etrafa uçuşmaya başladı. Elime bir çekiç alıp makineyi parçaladım. Yoksa bina birkaç dakika içinde yerle bir olacaktı. Dışarıda bir kargaşa vardı. Polis ve ambulanslar gelmişti. Asistanlarıma hiçbir şey söylememelerini tembihlemiştim. Polise bunun bir deprem olduğunu söyledik. Olay hakkında bildikleri tek şey buydu. Açık göz bir gazeteci bu sırada Doktor Tesla'ya Empire State binasını yok etmek için neye ihtiyacı olduğunu sorunca Tesla şu yanıtı verir. Titreşim her şeyi yapabilir. Sadece makinenin titreşimlerini binanın doğal titreşimine uyacak şekilde ayarlamak gerekir ve ardından bina yerle bir olur. İşte bu yüzden askerler köprüden geçerken adımlarını keserler. Nikola Tesla bin sekiz yüz doksan sekizdeki deprem olayıyla övünmek için otuz yedi yıl bekler. Ancak ertesi sene her şeyi bırakır ve dünya sahnesinde radyo sinyallerini yayınlamak ve almak için Atlantik ötesi bir yarış için batıya, Colorado Springs'e gider. O yalnızca sinyal değil, enerji de iletmek istiyordu ve bunu da başarmıştı. bin dokuz yüz kırk üçte Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi, Marconi'nin radyo patentleriyle ilgili bir karara vararak Nikola Tesla'ya ait bazı patentleri Marconi'nin iddiaları tartışmalı olduğu için Tesla'ya iade etmiştir. Tahmin ettiğiniz gibi üç, altı, dokuz numaralı kararıyla. üç, altı, dokuz numaralı karar çıkma olasılığı sizce yüzde kaçtır? En azından üç yüz altmış dokuzda birdir. Sizce de öyle değil mi?
Nikola Tesla'nın üç Eylül bin sekiz yüz doksan dokuz, dokuz üç dokuz, altı Eylül bin sekiz yüz doksan dokuz, dokuz altı dokuz ve dokuz Eylül bin sekiz yüz doksan dokuz, dokuz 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 tarihlerinde Colorado Springs'teki laboratuvarında yaptığı deneylerin Alaska'nın Cape Yakataga ve Yakutat Bay bölgelerindeki depremlere neden olduğu iddia edilir. Eğer üç, altı ve dokuzun ihtişamını bilseydiniz, evrenin anahtarı elinizde olurdu. Arizona Phoenix'in merkezindeki bir antika dükkanında yerel sanatçılar tarafından keşfedilen bir dizi orijinal Nikola Tesla çizimi, tüm sayıları basit bir kullanımlı sistemde barındıran çarpım haritasını ortaya çıkardı. Çizimleri Tesla'nın Özgür Enerji Laboratuvarı Wardenclyffe'de geçirdiği son yıllarda oluşturduğuna inanılıyor. El yazmasının cevapsız kalan matematik sorularına dair birçok çözüm içerdiği düşünülüyor. Parçaların bazıları kamuoyuna tanıdık olsa da diğer birkaç parça yeni keşfedildi. Bunların en dikkat çekeni ise çarpım haritası veya matematik spirali olarak adlandırılan parçadır. Spiral sadece çarpma işlemini iç içe geçmiş bir örüntü olarak göstermekle kalmıyor, aynı zamanda tüm sayıların on iki bileşiklik pozisyonunda nasıl kendiliğinden organize olduğuna dair kapsamlı bir görsel anlayış da sunuyor. on iki veya on ikinin katları en yüksek bileşik sistemdir. Bu nedenle bir yılda on iki ay, bir günde yirmi dört saat vardır. on iki sayısı iki, üç, dört ve altıya bölünebilir. on ikinin katları da aynı şekilde. Her on iki sayıda dört sayının asal olma ihtimali vardır. Bunlar saat pozisyonları gibi konumlara düşer. beş, yedi, on bir ve bir. Sayılar bizlerin onlara atfettiğimiz basit miktarlardan daha fazlasıdır. Sayılar canlıdır, görünen gerçekliğimizi yapılandırırlar. Tarih boyunca sayısız büyük mistik ve filozof bu sayısal evreni anlamıştır. Enerji üretmeyi ve dünyamızı patlama yerine içe çökme yoluyla yeniden şekillendirmeyi başaracağımız günler yakındır. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekamız organik olsun.